Merhaba. Bayağıdır ama bayağıdır yokum. Sonunda artık geri döndüm. ITZY de bayağı uzun bir aradan sonra geri döndü. ITZY bayağıdır böyle hep çıtayı çok yükseltiyorlar ama şarkı biraz burada kalıyor ve bu sefer de tatmin olmuyoruz. Ama bu sefer çıtayı çok fazla yükselttiler gerçekten ve çok uzun zamandır yapıyorlar bu yükseltmeyi. Bu sefer gerçekten çok ümitliyim ve gerçekten başa çıkmasını istemiyorum çünkü ITZY'yi gerçekten seviyorum ve çok daha iyi işler yapabileceğini düşünüyorum. Birazcık M V'nin Maze Runner tarzında olacağını düşünüyorum. Şarkının birazcık daha eski ITZY tarzında olacağını, daha dance break'li, daha Ryujin'in daha sert partlarla girdiği tarzda bir şarkı olacağını düşünüyorum. Danstan zaten ümidim aşırı yüksek. ITZY dans konusunda asla şaşırtmıyor. Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Ben de videoya geçelim. bir, iki, üç.
Girls will be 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 girls. Girls will be girls will be girls will be
Aşırı güçlü girdi bu arada gerçekten.
Trigger 불이 붙어버린 심장 길이 길이 here we go my friend. Ooh, ooh, ooh. 나를 구원해줄 hero 따위 원치 않는 ego 기다리는 건 not my way. I slay, I slay, I slay. 두 손을 꽉 움켜쥔 내 모든 걸 throw it all. Keep going and drop 너의 손을 대신
Ve alışık olduğumuz ITZY M V'lerinden farklı. ITZY genelde daha stüdyo ortamında M V'ler yapıyor çünkü.
Let me hear you sing.
Oh. Bu kızım çok iyi bu.
현실이란 때론 blackout all the way downtown to the city. You be alright. 그때마다 네 손 잡아줄 나이니. Finally 하나가 된 우릴 Who can but we'll keep going on. Ooh, ooh, ooh. Ah, we're 해도 느끼서 hit the road.
Arabayı.
Keep going and go. 너와 함께라면 go. 가져가는 our synergy 한 걸음마다 glow. Three, two, one, we all scream.
Biraz şeyi de andırıyor. Ölümcül Deney diye bir film izlemiştim, film serisi. Yani o. İşte bu, işte bu. Buradaki kıyafetlere bayıldım. Çok iyi.
Girls will be girls will be girls. Girls will be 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 girls. Yeah yeah yeah. Yeah yeah yeah. 더 크게 울려 outside 함께 just get to the yeah. 아야야야. Count three, two, one, we all scream. Girls will be girls. Yeah.
Bayıldım. En son ITZY için bu kadar Born to Be'de heyecanlanmıştım. Ve ümidim en son o zaman bu kadar fazla yükselmişti. Şimdi de gerçekten çok çok yükseldi. Ben şarkıyı çok sevdim. Ve ileride de bu şekilde devam ederlerse tekrardan ITZY'yi geri kazanacağımızı düşünüyorum. En sevdiğim kesinlikle outfitlerdi ve üyelerin lookları da çok güzeldi. Genel olarak M V'nin anlatmak istediği şey de hani basitti ama gayet etkiliydi ve bence gayet güzeldi. Üyeler aşırı havalılardı. Hepsini gerçekten çok sevdim. Sadece o beklediğim sert Ryujin partını alamadım ama gerçekten tam bir ITZY şarkısı gibi hissettirdi beni. Ben gerçekten çok fazla sevdim. Söyleyeceklerim bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Girls will be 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 girls will be.